Bu sis bizi Habsburg'un deposuna kadar gizleyecektir.
Bu sis değil Frank. İki numaralı motor yanıyor. Söndürmeye çalışıyorlar. Tamam, bunu bir daha gözden geçirelim. Vericin hazır mı?
Evet, burada. Eğer bayıldım dediğimi duyarsanız siz çocuklar içeri girin.
Anlaşıldı.
Hazır mısın Frank? Su diğer tarafta Frank.
Bunu mu istemiştin şef?
Evet, teşekkür ederim Al.
Ağzının kenarında bir şey var, al. Hayır hayır, diğer tarafta.
İstediğin gibi Nordberg'ün ceketinden lif örnekleri aldık Frank. Korkarım iyi görünmüyor.
Ne demek istedin?
İstersen kendin bak.
Ee, bir şey göremiyorum.
Açık gözünü kullan Frank.
Aa evet, şimdi görebiliyorum.
Öğretmenim iç güzelliğin daha önemli olduğunu söylüyor.
O çirkin insanların uydurdukları bir yalan. Max, yetişkin dünyasında gerçeğe bağlı kalanlar beş dakikadan fazla yaşayamaz.
Give it to me straight, is this it? The big checkout? Come on, level with me. How bad is it?
It's not bad. You'll be fine. Be back on your feet in no time.
Pekala çocuklar, bugün çok şanslısınız. Bu kibar beyler şok cihazının zanlı üzerinde nasıl kullanıldığını göstermeme gönüllü oldular.
Hey, bir saniye, ne?
Bu doğru. Ne?
Şok cihazları iki şekilde kullanılabiliyor. Biri sıfır mesafeden. Ya da uzaktan kullanabilirsiniz.
Net olsun.
Şimdi gönüllü olmak isteyen buraya gelip yapmak ister misiniz ha?
Dünyanın en aptal adamı olabilir. Ama en hızlısı da o.
Belki de bana öyle geliyordu ama üniversite yılları çok karıştı.
Tamam.
Rakibini hissetmeyi öğrenmen gerek. Amacının ne olduğunu bil. Eğer uzaktan iyi dövüşüyorsa o zaman ona yakın ol. Eğer yakın ise o zaman onunla arana mesafe koymalısın.
Rakibin hem yakında hem de uzakta iyiyse?
Bu da başın dertte olduğu anlamına gelir. Bunlar hiçbir işe yaramaz.
Mississippi altı, Mississippi yedi, Mississippi sekiz, Mississippi dokuz. Ha.
Oh. <laughs>
<laughs> Tanrım, bu inanılmazdı.
Ha, bu hiçbir şey, onu görmelisin.
Benim için kolay. Sigara dolaşımımı o kadar mahvetti ki artık ellerimi hissedemiyorum.
Demek hilem buydu.
Hmm.
Kimya finallerinin hangi sınıfta yapıldığını biliyor musun?
Bütün sınavlar sona erdi. Yoksa sen girmedin mi?
Hayır.
Yarı yıl çoktan bitti.
Hayır. Hayır, ders çalışmadım. Hayır. Yine okuldayım. Yine okulda olduğuma inanamıyorum. Ah, şükürler olsun.
Özür dilerim, bekle bekle. Durun durun durun. Hadi yürü.
No.